Bu dünya aynı zamanda bir sınav. Allah da diyor ki bu sınavdan sorumlu tutulacağınız kitap Kur'an'dır. Kur'an sana ne diyor? Kur'an'da Allah sana ne öğütler veriyor? Kur'an'da sana nasıl Müslüman olmanı söylüyor? Bunları söylüyor Allah. İşte Tayyip başa geçti de ben o yüzden namazı bıraktım. Halt etmişsin. Niye bırakıyorsun? Allah namaz kıl. Ailene emret, sen de namaza devam et diyor. İşte böyle Müslümanlıksa ben Müslüman değilim. Keyfin bilir, cehenneme girersin. Allah ne diyor? İman etmeyenler muhakkak cehenneme gidecektir diyor. Yahu sen Kur'an'dan sorumlusun, Kur'an'dan. Bir düşün, Kur'an'a göre yaşayan insan hırsızlık yapar mı? Yapmaz. Yalan söyler mi? Söylemez. Kul hakkı yer mi? Yemez. Adaletsizlik yapar mı? Yapmaz. Yani bile bile bir mazlumu itip kakar mı? Kakmaz. Yoksulu doyurmamazlık eder mi? Zekat vermemezlik etmez. Yetimi sahiplenir, yoksulu doyurur, zekatını verir. Yani böyle pırlanta gibi herkese iyilik yapar, kimseye kötülüğü dokunmaz. Yani en azından bilerek kötülük yapmaz. Bilmeden kötülük yaptığında hem birinin kul hakkına girmişse yaptığı kötülükle hem ondan helallik diler, özür diler, hem de ne yapar? Allah'a tövbe eder bir daha yapmamak üzere. Böyle pırlanta çok iyi, insanlığa faydalı, dünyaya faydalı bir insan. Öyle ol, Kur'an öyle insan söylüyor. Ama sen ne diyorsun? Tayyip böyle veyahut hocam işte tarikatlar, şeyhler insanları sömürüyor, para topluyor, işte taciz ediyor. Arkadaş, her şeyin gerçeği olduğu gibi sahtesi de var. Şeyhin gerçeği olduğu gibi, evliyanın gerçeği olduğu gibi sahteleri de var. Gerçek hocalar olduğu gibi sahte hocalar da var. Yani o yüzden şimdi sahte para yok mu? Gerçek para var, sahte para var. Şimdi sen sahte para var diye gerçek parayı reddediyor musun? Kullanmayacağım diyor musun? Demiyorsun. O halde biraz mantığımızı ön plana alalım. Biraz düzgün düşünelim. Kimseye göre yaşamayalım. Kimseye göre İslam'ı hayatımıza alıp almama olayına girmeyelim. Kur'an'a göre yaşayalım. Bir Müslümanım diyen kişinin <coughs> sorumlu olacağı kitap Kur'an'dır. O halde La ilahe illallah Muhammedur Resulullah dedikten sonra Güzelce abdestini aldı, gusül abdestini, sonra namaz abdestini aldı, namazını kıldı, tövbesini etti. Yani Müslüman oldu arkadaş. İlk yapması gereken ne? İlk ayet. Oku, seni yaratan Rabbinin adıyla oku. İlk yapacağı şey Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla diye başlayacak Kur'an'ı okumaya. Okuyup bitirecek. Ne kadar ayet varsa hepsini bilecek. Hepsini öğrenecek. Ki Rabbi ondan ne istiyor? Nasıl yaşamasını istiyor? Nasıl düşünmesini istiyor? Nasıl kulluk etmesini istiyor? Nasıl davranmasını istiyor? Bütün bunları öğrenecek ki ne yapacak? Ona göre, İslam'a göre, Allah'a göre, Allah'ın şeriatına göre, Allah'ın kanunlarına göre hayatını idame ettirecek. Hocam Türkiye'de İslam yok, şeriat yok. Sen kendi hayatına şeriat al. Senin Türkiye'de şeriat getirme gücün, kuvvetin yok. Şeriat gelmesini beklemekle zaman kaybedemezsin. Sen kendi hayatında şeriat uygulayacaksın. Kapanacaksın, namazını kılacaksın, orucunu tutacaksın, zekatını vereceksin, hasenatını yapacaksın. Sadece bunlar mı? Değil, hacına gideceksin. Sadece bunlar mı? Hayır, zikrini çekeceksin. Bunlar mı? Hayır, yoksulluğu doyuracaksın, yetimi koruyacaksın, kollayacaksın. Hayvanlara merhamet edeceksin. Bir adaletsiz, mesela birisi senden yalancı şahitlik yapmanı isterse yapmayacaksın, doğrucu şahit olacaksın. Ondan sonra haksızlığa uğradıysan hakkını arayacaksın. Çünkü Allah hakkını arayanları sever. Haddini aşmayacaksın hiçbir konuda. Kendinin veya akrabanın dahi aleyhine olsa adaleti ayakta tutacaksın, adaletsizlik yapmayacaksın. Hocam mahkemeler yabancı kanunlara göre ama sen Allah'ın kanununa göre davranıp haklıya haklı, haksıza haksız diyeceksin. Yani o yüzden ne olacak? Sen Kur'an'a göre davran kardeşim. Kur'an ne diyor? Hırsızlık yapanın eli kesilir. Hırsızlık yapma diyor. O halde hırsızlık yapmayacaksın. Yani Kur'an'dan sorumlusun sen. Ben sana yapma dedim, sen niye yaptın derse cevabın olmaz.
Şirke girme diyor. Şirke girmeyeceksin hayatında. Yani herkes hayatına İslami kuralları, zina etme diyor. Allah sana zina etmeyeceksin arkadaş. Yani Türkiye'de zina serbest diye sen zina edemezsin. Etmemelisin. Neden? Allah'ın şeriatı bunu yasaklıyor. Devlette şeriat yoksa sen kendi hayatında şeriatı oluştur. Şeriat senin hayatında ne yapsın? Yer kaplasın.